Merhabalar. Bir Ankara sayfasından daha merhaba. Bugün kısa kısa konu çok vermeye çalışacağım. Cumhurbaşkanı'nın açıklamasından bağımsız olarak yapacağız bunu. Bizi çok ilgilendirmiyor diye düşündüğüm için. Enflasyon raporu açıklandı. Gördüğümüz kura bağlı bir enflasyonla mücadele, kuru sabit tutma niyeti devam ediyor. Bankaların sistemik risk uyarısı vardı. Çok fazla tepki çekti. Bu uyarı bundan sonra çok konuşulacağı benziyor. Ve Merkez Bankası Başkanı'nın bu Nurettin Nebati'ye bankaların şikayetinden sonra bankalara sert bir tavır aldığını, bir çatışma içine girdiğini görüyoruz. Hatta 20 yıllık tahvil önerisi, bence 20 yıllık tahvil çıkarılmalı dedi. Uzmanlar bunu bankalara artık savaş ilanı demek olduğunu, iyice durumlarının kötüye gideceğini, tehlikeli bir talep olduğunu söylüyorlar açıkçası. Bankalar seçimi finanse edecek gibi gözüküyor. Bu tahvil bonolar, şikayet ettiği tahvil bonolara bakarsak. Seçim yaklaştı ve verilerde kalem oyunları artmaya başladı. Bunun üzerinde duracağız. Dış ticarette, cari açıkta, net hata noksanda, turizm verilerinde, Merkez Bankası'nın KKM hesaplarında belli ki kalem oyunları devam edecek gibi gözüküyor. Rezervlerde kritik seviyelere, aşağı seviyelere gelmiş bulunuyoruz. Kamu dahil, swap hariç net rezervler yeniden eksi 65 milyar dolara çıkmış görünüyor. Bu arada çok önemli bir gelişme, geçen haftalarda duyurmuştuk. Bankaların sendikasyonlarında rollover oranı kaç olacak diye Akbank ilkini yaptı ve %60 rollover'la bu döviz açığının daha da büyüyeceği anlamına gelecek ve swapların azalması, rezervlerdeki swapların da bankalar buraya aktaramayacakları için azalması anlamına gelecek. Ayrıca TOBB seçimlerinden de kısaca bir bahsetmek istiyorum. Şimdi Merkez Bankası enflasyon raporu fiyaskoydu ve hiçbir güven verilemediği açıkça ortaya çıktı. 60'tan 65'e çıkarttılar yıl sonu enflasyon tahminini. Aynı gün Reuters'ın yaptığı ankette Bu ayki enflasyon ne olacak, yıl sonu enflasyonu ne olacak dendiğinde bu ay sonunda 24 yılın zirvesine %85'in üstüne çıkacağı tahmin edildi bank katılımcılar tarafından. %65'e çıkardığı gün Merkez Bankası'nın piyasa oyuncuları %70'in üzerinde kalacağını söylediler. Yıl sonu itibariyle bu kadar da nasıl bir güvenilmez olduğunun bir kanıtı gibiydi bu anket bence. Faiz indirimlerinin devam edeceği anlaşılıyor. Kurlara ve beklentilere bağlı enflasyonu düşüreceğiz diyor Şahap Kavcıoğlu. Bu nasıl olacak hep birlikte göreceğiz bu kadar döviz açığı varken. Ve Rusya bile artı Japonya, Rusya faiz indirimlerini durdurdular. Bir tek Çin kaldı. Artık Merkez Bankası'nın faiz indirimleri için PPK metnine yazdığı bazı ülkeler faiz indiriyor lafı da artık boşa çıkmış gibi görünüyor. Şimdi nasıl bir gerekçe bulacaklar onu da göreceğiz. Bankaların sistemik risk uyarısı önemliydi. Faiz ve kur riski olduğunu söylüyorlar. Geçtiğimiz hafta Bakan Nebati ile görüştüler. Bu toplantıda Şahap Kavcıoğlu yoktu. Konuştuğumda yaklaşık bir aydan daha uzun süre önce Şahap Kavcıoğlu ile bankalar görüştüklerini söylediler. Ama orada bu sistemik risk gündeme geldi mi bilmiyoruz açıkçası. Şahap Kavcıoğlu enflasyon raporu açıklamasında bankalara bu konuda çok sert çıkış yaptı. Öyle risk yok, ben böyle bir şey kabul etmiyorum dedi. Şimdi baktığımız zaman BDDK sistemik riske neden olabilecek bankaları her yıl açıklıyor. En son bildiğimiz kadarıyla 8 bankanın sistemik risk yaratabileceği söyleniyor. Yani bu belirlenen bankalar zor duruma düştüğünde bütün sektör sistemik olarak riske girmiş anlamı taşıyor. Yaptırımlarla ilgili bir yönü var mı diye bankalara sordum. Hayır dediler. Faiz ve kurla ilgili yönü var. Özellikle de uzun vadeli tahvil aldırma zorunluluğunun bu sistemik riski yarattığını söylediler. BDDK'nın duayen bir ismiyle konuştum. Tamam, faiz kur riski var, sistemik risk haline gelebilir ama üzerinde durulmayan başka bir şey de batık krediler riski dedi bu kişi ve önümüzdeki dönem bunun çok artacağı tahmininde bulundu açıkçası.
Bankalarla baktığımız zaman Şahap Kavcıoğlu'nun 10 yıllık tahvil de yetmez, 20 yıllık tahvil satmamız lazım. Sadece kamu bankaları almaz, özel bankalar da almak zorunda diyorlar. Şimdi analistlerle konuştuğumda, iktisatçılarla, eski bürokratlarla sistemik risk konusunda bir endişe bankalar tamam haklılar. Ama bunların kabul ettiği şey 2000 yılındaki krizi hatırlatıyor diyorlar. Neydi o? Bankalar çok yüklü tahvil bonolarla bilançolarında olmuşlardı. Daha sonra istikrar programıyla birlikte faizler çok yükselince bu yani bir sürü banka batışına bile neden oldu. Şimdi iktisatçıların söylediği bu dönemde 2000'deki gibi çok yüklü faiz artışlarına gerek olmayacağını düşünüyorlar. İstikrar programı ortaya konduğu zaman yeniden bir güven oluşturulabileceğini, doğru dürüst bir program çıktığı zaman, o yüzden de 2001'de 2000'deki kadar çok yüksek bir faiz artışına ihtiyaç olmayacağını söylüyorlar bir kısmı. Öyle olunca da sistemik riskin, daha doğrusu tahvil bono portföyünün 2000'deki kadar tehlike oluşturmayacağını söylüyorlar. Ama söyledikleri bir başka şey daha var. Tabii bu bir görüş. Sistemik risk yarattığını söyleyenler de var. <clears throat> Buna karşılık henüz o aşamada olmadığımızı söyleyen iktisatçılar bile diyorlar ki eğer hazineyle konuşup da Şahap Kavcıoğlu 20 yıllık tahvili söylüyorsa bu çok tehlikeli diyorlar. Yoksa sadece inadına mı söylüyor onu bilmiyoruz. O da tehlikeli. Bankalarla açıkça çatıştığı için. Ama 20 yıllık tahvil çıkarılır da bankaları bunu almaya zorlarlarsa işte o zaman sistemik risk tümüyle ortaya çıkar ve beklentiler dahil çok önemli şeyler, sonuçları doğabilir diyorlar. Baktığımız zaman bankalar bir anlamda seçimin finanse edileceğini kendi üzerlerinden anlamış durumdalar. Bu yıl sonu itibariyle de karlar yüksek çıkabilir ama ondan sonra belli ki zarar yazmaya başlayacaklar. Bunun dozunu kestirmeye çalışıyor bankalar ve önceden önlem almaya çalışıyor diyebiliriz. Haklı olarak bu önlemi almaya çalışıyorlar. Asıl Kasım'da çıkacak hazine şeyiyle birlikte, iç borçlanma programıyla birlikte Aralık'ta da Merkez Bankası ne kadar kağıt alacak onu açıklayacak. Yani kesin bankaların karı üzerinden bir finansman Seçim finansmanı olacağı kesin ama bunun boyutunun ne kadar olacağını Aralık'ta tümüyle netleştirmiş olacağız ve bu çok tehlikeli boyutlara ulaşabilir. Yani şimdi de diyemiyorsak bile sistemik riski bankalar kadar ağır bir biçimde Aralık'ta bunu söyleyebiliriz diyorlar. Bu çok önemli bir konu. Önümüzdeki dönem tartışacağımız. Seçime doğru verilerde bir kalem oyunları arttı. Onu söylemiştim. Turizm verileri son 10 yılı geriye giderek arttırıldı. Sebep olarak da, gerekçe olarak da işte başka kalemlerden de veri topladık, ona göre yaptık diyorlar. Son 10 yıl için 22,5 milyar dolarlık bir artış söz konusu baktığımız zaman. Bu yıl ilk 6 ay itibariyle bu değişiklik ne kadar oldu dersek 14.2'den 17.1'e çıktı. Yani yaklaşık 3 milyar dolarlık bir artış yaptılar. Bunu yıla aynı biçimde teşmil edersek 6 milyar dolarlık bir turizm geliri iyileşmesi olacak. Bu neye yol açacak? Her şeyden önce net hata noksan kalemi yurt dışında özellikle çok büyük tepki çekmeye başladı. Her önüne gelen Türk yetkililere bu neyin parası? Bir kayıt dışı bir ekonomi mi var? Rusya ile işlemlerinizi bunun üzerinden mi yürütüyorsunuz diye sorular çok artmaya başladı. Bununla birlikte net hata noksan kalemi aynı biçimde 6 milyar dolar mesela bu yıl düşmüş olacak. Çünkü turizm gelirine girmiş olacak. Asıl önemli olan şeylerden biri de dış ticaret çok kötü gidiyor. Eylül'de %268 arttı dış ticaret açığı ve 65 milyara doğru gidiyor gibi bir izlenim vardı yıl sonu itibariyle ki herkes zaten işletmelerde ihracatın durduğunu söylüyor. Bu yolla bizim tahminimiz şu, cari açığı, yıl sonu cari açığı 60 milyarın altına indirmeye çalışıyor hükümet. Turizm gelirlerini yükselterek, kağıt üstünde yükselterek bu açığı, cari açığı 60 milyar doların altında göstermeye çalışacak. Dış ticarette de şaibeli bir işlemi gördük. Ticaret Bankası'nın verileri, Ticaret Bakanlığı'nın verileriyle tüik verileri arasında ithalatta 800 milyon dolarlık bir fark oluştu. Buna baktığımız zaman bunun sebebine redrese diyorlar. Redrese de şu, önceden şeyde yazılan, adını söyleyin, beyannamede yazılan şey daha sonra düzeltiliyor. Böyle bir şey, bu kadar yüksek bir düzeltme, bu redrese denilen düzeltme şimdiye kadar görülmedi. 800 milyon dolar birden azaltma yaptılar ve dış ticaret açığını Oranını da düşürdüler. Dış ticaret açığını da düşürdüler. İlle de bir şey oldu diye söylemiyorum ama bunun da çok dikkat çekici bir şey olduğu ortada. Belki bunun detayının da açıklanması lazım tatmin etmek için. Merkez Bankası kur korumalı mevduat hesabı. Mecliste tartışmalar oldu. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay Merkez Bankası'na tepkilerini belirtince milletvekilleri gelip açıklar dedi. O kadar yüksek değil dedi. Sizin sandığınız kadar yüksek değil dedi. Şahap Kavcıoğlu da enflasyon raporunu açıklarken dedi ki hiç ve öyle söylendiği kadar yüksek bir rakam değil. Zaten 2 ay sonra göreceksiniz diye bir şey söyledi. Bunu uzmanlara sorduk ne olacak diye. Şimdi kur korumalı mevduat ödemelerinin de yapıldığı bilançoda net diğer hesaplar var. Burada bu bilançodaki şeyde bir sürü şey var. Yani kambiyodan ettiği kar da bunun içine giriyor. Efendim bu KKM ödemesi de buraya giriyor. Başka işlemlerden kar ve zararlar buraya giriyor ve bu kalemde hepsi birleşiyor. Şimdi yılbaşındaki bilançoda Merkez Bankası bilançosunda kur korumalı mevduatı ayrıca görecek miyiz diye sorduğumda görmeyeceğiz dediler. Yani 2 ay sonra belli olur diyor ama bunun bence Şahap Kavcıoğlu KKM'ye ödenen parayı düşük tutmak için bu kalemin tümünü açıklayacak. Yani bunun içinde kur korumalı mevduat ödemesi gözükmeyecek. O zaman bunu biz ne zaman göreceğiz dediğimizde genel kurulda çıkacak yıllık raporda göreceğimizi söylüyor uzmanlar. Bu ne zaman? Normal olarak Nisan'da görebileceğiz. Ama Ocak'ta kâr eder de Merkez Bankası hazineye transfer için geçen sene olduğu gibi böyle bir toplantı yaparsa Ocak ayında da bunu görme imkanımız olacak. Ama yıl sonunda biz bunu görmeyeceğiz. Burada da şeffaf olmamakla birlikte kur korumalı mevduat hesabı saklanmaya çalışıyor ve edilen karın da hepsinin birlikte olduğu hesap açıklanacak. Ta ki genel kurulda detay açıklanana kadar. Bu arada başka bir şey, 26 Ekim Merkez Bankası bilançosunda DİBS portföyü 23 milyar TL azalmış görünüyor. Bununla birlikte kamunun mevduatı azalmış, karlar artmış gibi bir Merkez Bankası bilançosunda bir şey gözüküyor. İtfalar mı var diye sorular var.
Bu da bir şey olduğu için söylemiyorum ama 26 Ekim itibariyle böyle bir hesabın olduğunu ve burada da önümüzdeki dönem bir şeyler çıkabileceğini açıkçası ister istemez insan şüpheye düşüyor. Bu tür şeylerde kalem oyunlarının artmasıyla birlikte. Kur korumalı mevduatla ilgili tepkiler de devam ediyor ve bunun geleceğiyle ilgili tartışmalar da devam ediyor. Bu önümüzdeki günlerde daha çok tartışacağız. Rezervler kritik seviyeye yeniden indi diyebiliriz. Geçen hafta da söylemiştik. 21 Ekim itibariyle bunlar çok yeniden rezervler erimiş görünecek diye eksi 57'ye swap hariç net rezerv yeniden çıktı. Bulunduğumuz hafta içerisinde ne oldu dersek yine satışların, rezervden satışların devam ettiği, hafta içinde bir gün 1 milyar dolarlık bir giriş olduğu, bunun tam olarak bilinmediğini söyleyelim. Ama Perşembe akşamı itibariyle kamu dahil swap hariç net rezervler eksi 65 milyar dolara yeniden çıkmıştı. Bu daha önce bu seviye söylemiştim. Kur korumalı mevduatın ve kur patlamasının gündeme geldiği seviyelerdi. Bundan sonra ne olacak? Bu önemli. Bu arada bankalara uyarılar da geliyor Merkez Bankası. Onu unutmadan söylemek lazım. Efendim siz yurt dışına TL gönderip orada dövize döndürtüyorsunuz. Yapmayın. Gece geç saatlerde yurt dışıyla işlem yapmayın diyor. Böyle bir uyarı geldi Cuma günü. Bu Merkez Bankası'nın yönetim bence zaafını da gösteren bir şeydi. Çünkü yani benim rezervim azaldı, bunları yapmayın, ben zor durumdayım, benim hedeflerime şey yapmayın, zarar vermeyin diye bir uyarı gerekirse diyorlar. Kurallar konulacak. Kurallar ne olur? Geçmişten gördüğümüz bunu yapanlara ek tahvil alımı belki gündeme gelir. O tür makro ihtiyati tedbirler dedikleri şeyler gündeme gelir. Önemli bir gelişme, Akbank sendikasyonu tamamladı, %60 oranında tamamladı. Bunu hep dikkat çekiyoruz. Reel sektör dış borcunu azaltıyor. Bankalarda zaten %60-65 rollover etmek istediklerini söylemişlerdi. Eğer Akbank'ın yaptığı %60'lık rollover bundan sonra da bankalar, diğer bankalar içinde gerçek olursa, aynı oranda çevrilirse ciddi döviz arzı azalmış olacak yurda giren ve döviz talebinin daha artması, bunun kur etkisi kaçınılmaz olacak. Aynı zamanda rezervlerde de etkisini göreceğiz tabii. Bankalar getirdikleri bu borçlanmaların bir bölümünü Merkez Bankası'na swap olarak tutuyorlar. Bu swaplarda da azalma görmeye başlarız. Rezervleri ayrıca eriten bir unsur olur. Hep söylediğimiz gibi eğer gerçekten bir şey bulmadılarsa, dışarıdan bir kaynak, yüklü bir kaynak bulmadılarsa işler giderek zorlaşıyor. Bunu söylemek lazım. TOBB seçimleriyle ilgili geçen hafta bahsedince çok yankı buldu. Bunu kısaca şey yapayım. İçine girdiğim zaman gördüğüm şeylerden biri partilerin seçici tercih ettiği kişilerden çok o yörelerdeki insanların daha önemli olduğu görülüyor. Bazı bölgelerde böyle. Mesela Isparta'da efendim mevcut başkanını AKP'li milletvekilleri şey yapmış, desteklemiş. Ama AKP'li belediye başkanı başka bir adayı desteklemiş ve o kazanmış. Yani bunun nasıl tanımlanacağı aynı şekilde şeyle tartışmalı. Antalya'da da yapılan seçimlerde, tartışmalı seçimde de çıkan sonuç yeni yönetiminde AKP'li olmadığı yönünde söyleniyor. Önemli bir şey, Ankara Sanayi Odası'nda komite seçimleri yapıldı. Komite seçimlerine bakacak olursak mevcut yönetim kurulu başkanı artık kazanamayacak gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. En önemlisi İstanbul Ticaret Odası. Burada bir çekişme var. 9 Kasım'da komite seçimleri yapılıyor ve bu komite seçimleri yapıldığı zaman ortaya çıkan tablo kritik bir hal olacak ve yeni yönetimi belirleyecek. Şu anda başa baş gibi görünüyor. İTOB var, MÜSİAD'ın, TÜMSİAD'ın desteklediği mevcut yönetim İstanbul Ticaret Odası'nda. Murat Kalsın mevcut yönetimden ayrılan bir isim, o ayrıca çıkıyor. Perpa grubu var ve Değişim grubu var, kadınların çoğunlukta olduğu. Burada herkesin söylediği şu: kim, yani AKP'nin bunu becerdiği söyleniyor mevcut yönetimin, ama muhalif olanların meslek komiteler seçimine eğer kendi taraftarlarını getirilebilirse dengenin değişebileceği söyleniyor açıkçası. Buradaki kritik noktanın bu olduğu söyleniyor. Çünkü %10'larla 15'lerle katılımla seçim yapıldığı ama AKP'nin kendi şeylerini, taraftarlarını bu komite seçimlerinde hepsini sandığa götürdüğü, diğerlerinin götüremediği söyleniyor. 9 Kasım'daki seçim önemli olacak ve şu anda başa baş görünüyor. İTO'nun seçimi Tabii ki siyasi iklimi gösterme açısından önemli bir gösterge olabilir. Bu haftalık anlatacaklarımız bu kadar. Haftaya tekrar görüşmek üzere.